Yine de yaz. Mart'ın yirmisi de ortalık bembeyaz.
Ortalık buz. Vallahi kış gitti, gitti derken geri geldi.
Sana bir şey değil mi? Bu şu kar kara kışta yağsa vallahi yarım metre olur.
Öyle olurdu yumuşak, yani altı yumuşak olduğu halde böyle oluyorsa.
Abi.
Hani cemreler de düştü ya. on ikinci ayda böyle yağaydı tamam da herhalde bir zaman kalmazdı. <laughs>
Bu sefer bayağı yağdı baba.
Şimdi bir bakıyorsun kar kalkmış, sabah uyanıyor ki ortalık kış. Bu sene yazın geleceği yok. Hayırlısı bakayım.
Tam yaz geldi diyor zaten kar yağıyor.
O değil, odun kalmadı yakacak yaka. <laughs> Bir dahaki seneye yirmi siter odun alacağım.
Yirmisin. <laughs>
Vallahi ya bu ne bu? Ama iyice kar yağdı, şuna baksana.
Hmm.
Allah.
Havada buz gibi.
Hava yine şeye göre yumuşak da.
Ben donuyorum vallahi. <laughs>
<coughs> Şuna baksana kızım. Allah. Kar yağıyor, kar yağıyor. <laughs> Zeki abilere gitti, gelse de bir kar topu oynasak şöyle.
Eve gitti herhalde.
Zeki abi kıza al gel de kayaksın kıza. Kızakları getir.
Tam kayılacak kar zaten.
Ayaza çekse kayılır da.
İnşallah akşam çıkar da kayarız. <laughs>
Bu nereye takıldı ya?
Baba dikkat et. Kayma.
Vallahi kaymaya kayacak da. Aha kaydı gidiyor bile.
<laughs>
Şuna baksana.
Yavaş yavaş geliyorum ki kaymayayım diye kaydım.
Dikkat et, yavaş gel, kayma. Ayağını bacağını burkma.
Yok baba, kaymak için ben ayaklarımı bile yani <laughs>
Benim izlerime doğru basarak gel.
onlara basıyorum zaten.
Yoksa depen üstü gider. <laughs> Ay maşallah ya.
Bayağı yağdı.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen. <laughs>
Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Böyle giderse bu kar bayağı bir oturacak o zaman.